Yerel seçimler için çok az bir zaman kaldı. Şimdi seçimin nabzını bu kez Ankara'da tutuyoruz. Sen ne dersin? Evet gençler, yerel seçim yaklaştı. Oy kullanabiliyor musunuz?
Kullanıyorum.
Hepiniz kullanıyorsunuz. Peki o zaman teker teker soralım. Mansur Yavaş mı yoksa Mehmet Özhaseki mi?
Vallahi ben henüz bilmiyorum ya, tam karar vermedim ona. Aynen, henüz tercih yapmadım o konuda.
Kararsız mısın yoksa hani yakın olduğun bir taraf var mı?
Mansur Yavaş daha yakın geliyor bana.
Daha yakın.
Öyle, evet. Ama daha tam karar vermedim işte, düşünme sürecindeyim henüz.
Neden peki Mansur Yavaş?
Zaten seçimleri de var daha.
Sen neler söylersin?
Ya ben Mansur Yavaş diyorum ya. Biraz daha şey bir adam hani. Halkla böyle iç içe olan bir adam. Uzun süredir de hani ismini duyduğumuz biri. Ben o yüzden Mansur Yavaş derim yani bence.
Daha yakınsın.
Aynen, daha yakınım aynen.
Daha önceden hani kişilik olarak falan bilir misin? Yani yaptıklarını, daha önce belediye başkanlığı yaptı. Büyükşehir'de olmasa bile Ankara'da.
O kadar çok ayrıntılı bilmiyorum ama hani bazı şeylerini duydum ya haberlerde falan.
Mansur Yavaş'a daha yakın.
Aynen.
Ya ben şimdi Ankara'nın yeni başkanının son zamanlardaki çalışmalarını az çok biliyorum. Melih Gökçek'ten sonra özellikle o devraldığı koltuktan hani belediye zarardan kar ediyor'ya geçişi adlı bir şey vardı. Onu detaylı bir şekilde okudum ve hani bu yaptıkları hoşuma gitti ama Mansur Yavaş'ı daha önceden tanıyorum, hani başkanlık yaptığı dönemi ve İstanbul'daki o hani adaylık dönemindeki şeyleri, yanlış hatırlamıyorsam İstanbul'daydı değil mi? İstanbul değil, Ankara mıydı pardon. Ondan dolayı hani Mansur Yavaş da böyle bir yükseldi. Şu andaki belediye başkanının da hani bir yükselme dönemi var. Fakat ikisi de bana denk gibi geliyor ama kendi şahsi düşüncem Mansur Yavaş'tan yana kullanacağım.
Şu hatırlatmayı da yapayım. Şu anki belediye başkanı aday değil bu arada tekrar. Mehmet Özhaseki eski Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı ve bakanlık yapmış bir isimdi. O şu anda aday.
O şu anda aday. Tamam. Benim dediğim ya ikisi arasında hani böyle şey kaldığım zaman benim bir tarafım hani Mansur Yavaş'a biraz daha yakın basıyor.
İkisi arasında
Çünkü genel görüş açısından böyle bir kendimle münakaşa girdiğim zaman Mansur'u daha yakın görüyorum kendime. Evet.
sen neler söylersin?
İkisi hakkında hani
Mansur Yavaş mı yoksa Mehmet Özhaseki mi?
ya ikisi hakkında hani bir şeyim yok, hani bir tanıklığım yok, tanıdığım olmadığı için. Mansur Yavaş'ı daha tercihen seçmek isterim. Ama hani araştırmadığım için, hangisinin neler yapabileceğini bilmediğim için boş vaatler yerine hangisinin halka daha iyi hizmet verebileceğini bilmediğim için araştırdığım zaman <laughs> bulabilirim yani. Hani araştırıp bakarsam eğer, hani daha detaylı baktığım zaman Mansur Yavaş'ı tercih edebilirim.
Yani şimdi burada 4 tane Mansur Yavaş görüyorum birazcık böyle. Peki o zaman şu da bizi şu sonuca getirebilir. AK Parti genel itibariyle seçimlerde oy kaybeder mi?
Kaybeder. Bence kaybeder.
Kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü %50'lik bir kısım olduğu için Hani sanmıyorum çünkü Ankara %50 %50 olduğu için bir oy kaybettiğini sanmıyorum ben.
Türkiye genelinde bir oy kaybı yaşamaz diyorsun yani AK Parti.
Bence yaşar çünkü özellikle yeni jenerasyonda pek fazla hani özellikle AK Parti'nin oy kesimini elinde tuttuğu kısımla alakalı dar görüşlülük pek fazla görmüyorum ben yeni nesilde. Ondan dolayı kaybedeceğini düşünüyorum.
Yani yeni nesil olsa da hani
Ya yarı yarıya seven de var, sevmeyen de var şimdi. Ya düşeceğini pek sanmıyorum ben ya.
Mansur Yavaş mı dersiniz, Mehmet Özhaseki mi?
Yok, yorum yapmak istemiyorum.
İyi olan kazansın abi. Bir şey diyemeyeceğim.
Ya sizin fikriniz nedir?
Benim fikrim şu an yok. Ben bakmadım da daha sonuçlara.
Detaylı olarak incelemedim.
Ya, incelemedim aynen. Sağ olun.
Ankara'da iki önemli aday var. Mansur Yavaş ve AK Parti'nin adayı Mehmet Özhaseki. Sizin fikriniz nedir bu iki aday arasında?
Hiç takip etmiyorum.
Ya sıfır mı? Hiçbir bilginiz yok mu?
Evet, hiç etmiyorum. Artık etmeyi bıraktım yani.
Tercihiniz neyden yana olur?
Ha? Hükümetten yana olmaz. Onu söyleyeyim, aynen.
Kesin. Yani Mansur Yavaş'tan mı yana oy kullanacak?
Muhtemelen de onu şu an hiç araştırmadığım için daha düşünmüyorum.
Ama AK Parti'nin adayı kesin diyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Sizin
Ona kesinim yani.
Ben oy kullanmayacağım. Hayır.
O da öyle bir düşünce.
Gerek yok. Yani bir iş yapmıyor.
neden böyle düşünüyorsun?
CHP gelince de yapacağını düşünmüyorum.
Hayır yani atıyorum mesela şimdi mevcut olan yönetimden memnun değilsiniz.
Biz şu an hemşireyiz.
Bunun değişmesi için.
Evet, yıllardır atama bekliyoruz ama yok.
Hayır hayır. Şahıs adına da düşünmüyorum. Herkese bakıyorum öyle yani.
Ay,
Herkesin fikri bu yönde.
Hayır şimdi hani şunu demek istiyorum. Şimdi mevcut eleştirdiğim bir sistem varsa bunu değiştirmek adına gidip oy kullanmak lazımdır.
Evet, ben de onu diyorum. Yani o kullanmamak yanlış olur.
Dolayısıyla hani
Evet.
sanmıyorum, ben kullanmayacağım.
Kullanmamak.
kesin diyorsun.
Aynen kullanmayacağım.
Mansur Yavaş'tan olacak abi.
Niçin Mansur Yavaş?
Abi şöyle olacak. Şu anki duruma göre şu an AK Parti hükümeti ülkemizi yerle bir etti. Ülke diye bir şey kalmadı. Her yerini sattı, toprakları sattı. İki tane köprü yapıyor. Milleti kandırıyor. İşte yani akıllı olan insan zaten bunu bilir ama millet de farkında ama işte yediremiyor kendine. O yüzden veriyor. O kadar emekliler çıktı, o kadar şey çıktı ama hiçbirine bir şekilde yardımcı olmuyor. O kadar fabrikalar sattı, tank fabrikalarını sattı, onu sattı. İki tane silah yaptık diye orada hava atıyorlar. Ben orada Fırat Kalkanlı operasyonda yaptım askerliği. Ben öyle bir şey görmedim. Öyle bir şey yok. Yaptığımız sadece bir tırnak makası kürdan. Ondan hariç hiçbir şey üretemiyoruz. Üretim yok, bir şey yok. Dışa ülkeye bağlıyız. Hiçbir şey yapamıyoruz. Dolar düştü deyip duruyorlar mesela. 5 liraya düştü diyorlar. Millet bunu bilincinde değil. İşte poşeti 25 kuruş yapıyorlar. Ekmek zam gelmedi yerlere reklam yapıyorlar. Ekmeğin zam gelmedi diye bir reklam yapılabilir mi? Böyle bir şey olamaz yani. Yani millet de bunun farkında. Milleti de dini açıdan kandırıyor. Yani önüne bir kitap tutuyor. Millet onun peşinden geliyor. Olta atıyor yani. Yani herkes bunun gönlünde sonuna kadar Atatürkçüyüm. İşte Atatürk'ü sevmeyen adamla da işim olmaz. Sonuna kadar.
Öyle yani.
Şimdi seçimlere ilişkin bir daha bir geri dönelim. Mansur Yavaş biliyorsun hani daha önce Ankara'da belediye başkanlığı yapmış bir isim. Mehmet Özhaseki ise daha öncesinde Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Bakanlık yaptı, kabinede yer aldı ve şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye. Ya bu başkanlığına aday gösterildi partisi tarafından. Bu nasıl bir seçim? Yani Ankaralı olmayan herhangi birinin aday gösterilmesi bu.
Binali Yıldırım daha televizyona çıktı. Ortaokuldaki öğretmeni yumuşak G'ye çengel takılıyor mu diye soran bir adam. Milli Eğitim Bakanlığı'nı yok orgeneral yapıyor. Orgeneraldeki adamı başka biri yapıyor. Mesleği olan bir adamlar oradan oraya sürükleniyor. Yani ne olursa onların dediği oluyor. Yani bir de şöyle bizim akraba da seçime aday oldu ve Cumhurbaşkanlığının imzaladığı kişiler aday olabilecek denildi. Yani demokrasi diye bir şey yok. Onun onayladığı kişiler olabiliyor. Ya onu herkes farkında. Mansur Yavaş iyi. Niye iyi? En azından adam milliyetçi, Atatürkçü, seviyor. Gençlere hitap eden bir şeyi var. O yüzden yani ona veririm. Diğerlerine de asla.
Kazanma şansını ne olarak görüyorsun?
Abi kazanma şansı şöyle iyi ama bunlar yine çalacağı için o yüzden düşünmüyorum.
Yani oy çalacaklar diyorsun. Sandık güvenliği konusunda endişelerim var.
Olmaz mı abi ya? Ya bunu herkes biliyor. Var. Ama işte bunu kimse anlatamaz. Öyle abi.
Hayırlı olsun diyor.
Tercihiniz ne olur acaba?
Daha karar vermedim.
Daha doğrusu Türkiye genelinde yerel seçimler yaklaştı.
Evet.
Ankara'da Mansur Yavaş ve Mehmet Özhaseki var. AK Parti ve CHP karşılıklı adaylar.
Evet. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz ikisi?
Valla ben şey yapacağım bu sefer. Kendim adaylığımı koyuyorum.
Yani kimseden bir şey beklemiyor musunuz?
Ya Mansur Yavaş gözüküyor ama yani zamanında MHP'li olan bir adam. Şimdi CHP, İYİ Parti bilmem ne. Öbürü iyi diyorlar. Ya ben Mansur Yavaş'ı bilmiyorum.
Hangi? Mehmet Özhaseki için mi?
Onun için de iyi diyorlar ama ben AK Partili değilim yani.
Ya şimdi Mehmet Özhaseki tabii anladım da şimdi şu adaylık konusunda baktığınızda Mehmet Özhaseki eskiden Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Şimdi Ankara'da aday gösterildi. Yani çok hani tartışıldı da bu konu. Bu ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Ya ben insan olarak bir de yapacaklarını çok iyi okumadım ama
Ankara yani bilen biri mi peki?
ben bilen diye duydum ama bilmiyorum ya. Mansur Yavaş işin açıkçası çok dangıl dungul geldi bana. Ben daha kültürlü falan zannettim, ben çok şaşırdım ya.
Ne gördünüz acaba?
Ya konuşması bilmem ne hiç şey yani.
Tatmin etmedi sizi.
Ama ona vereceğiz yani.
Bir yanda AK Parti.
Mansur Yavaş.
Kesin.
Evet.
Ne için Mansur Yavaş?
Çok bunların sıkıntılarını çekiyoruz. Her an her şeyle karşılaşıyoruz. Zaten muhalifim bir yerde. O nedenle tutmuyorum.
Yani kesinlikle Mansur Yavaş'tan yana kullanacaksınız oyunu. Diğer adayı nasıl değerlendiriyorsunuz? AK Parti'nin adayı Mehmet Özhaseki.
Dedi ya,
Eskiden Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
tutmuyorum, tutmuyorum. Ankaralı olan kişilerin idare etmesi lazım Ankara'ya. O nedenle tutmuyorum. Bir vatandaş olarak bizim dertlerimizi, şeylerimizi, isteklerimizi daha iyi bilen bir kişi. O nedenle tutmuyorum.
Mansur Yavaş.
Kesin Mansur Yavaş. Ne için Mansur Yavaş?
Evet. Bilmem.
Diğerini tanımıyorum.
Hiç düşündün mü üstü?
<laughs> Daha çok yakından çekiyor kanka. Yok hayır.
Ben söyleyeyim, Mansur Yavaş şimdi yeni geldiği için geçen sene katılmıştı. Bence bu sene, çünkü ben çoğunlukla Mansur Yavaş'ı duyduğum için bence o seçilir bu sene.
Sen de tercihini oradan kullanacaksın zaten.
Bence de evet. Aynen.
Diğer aday hakkında bir fikrin var mı? AK Parti'nin adayı.
Hayır. Tanımıyorum. Yani hiç duymadım. İlk defa sizden duyuyorum.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Ortam biraz karışık onun için.
Biz sağ kesim ağırlıklı olduğumuz için tabii ki de biraz Özhaseki'yi destekliyoruz her zaman da. Kökümüz Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelme. İttifaktan dolayı biliyorsunuz, Cumhur İttifakı'ndan dolayı da Özhaseki'yi destekleyeceğimiz.
Ya şimdi hani parti görüşü olarak değil de kişisel olarak baktığımızda
Tabii ben zaten kişisel olarak değerlendiriyorum biraz da.
ha şimdi atıyorum mesela daha öncesinde biliyorsunuz Melih Gökçek Ankara'yı uzun yıllar yönetti.
Tabii.
Kendisi Ankaralıydı. Bir problem yok.
Aynen.
Ama Mehmet Özhaseki'nin Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış, sonra bakanlık yapmış ve şimdi de Ankara'da aday gösterilmesi tartışma yaratmıştı. Hani ne alaka gibisinden.
Tabii.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Valla şimdi dediğiniz gibi önce hizmeti görmek lazım ki insanları değerlendirebilelim. Şimdi Mansur Yavaş'ı da tam olarak bir herhangi bir belediyede görmedik. Özhaseki'yi de şimdi Kayseri'de olduğu için değerlendirebiliyor muyum? Değerlendiremiyorum. Ama dediğimiz gibi işte hani olduğumuz kesimden dolayı biraz yönlenme oluyor. Olmuyor değil.
Peki nasıl sonuçlanır sence? Yani Cumhur İttifakı'nın adayı mı kazanır yoksa Millet İttifakı'nın adayı mı kazanır Ankara'da?
Ya
Mansur Yavaş mı yani Mehmet Özhaseki mi? Nasıl sonuçlanır tablo?
genel bakış olarak da Ankara her zaman ağır sağ ağır basıyor. O sebepten dolayı büyük ihtimalle Özhaseki'nin alacağını düşünüyorum. Ha tabii gene iyi olan kazansın. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Ona şeyimiz yok ama yani bizim tahminimiz Özhaseki olur.
Türkiye genelinde peki Cumhur İttifakı ya da parti bazında sorayım. AK Parti sence oy kaybına uğrar mı?
Peki hangi konuda mesela ne yaptı ki oy kaybına uğramasından dolayı?
Soruyorum.
Ha, ittifaktan dolayı mı?
Hayır hayır, ittifaktan değil. Herhangi bir şey, herhangi bir sebep.
Zannetmiyorum uğramasını, hani bir gerekçe göremiyorum ama
Yani 2014 yerel seçimlerinde %49 dolaylarında bir oy aldı AK Parti kendisi sadece adaylarıyla birlikte.
verilmiş bazı yanlış kararlar olmuştu. Seçmen tabii her zaman bir ders veriyor. Her partiye verdiği gibi. AK Parti'ye de verdi.
Şimdi bu artacak mıdır yoksa
Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten söylemişti. Biz milletimize vermek istediği mesajı aldık diye bir cümle kurmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Orada o mesajı aldı, tekrarını yapacağını zannetmiyorum. Hani artık verilen kararların daha dikkatli verildiğini düşünüyorum.
Yavaş'ı düşünmüyorum.
Özhaseki'yi düşünüyorum. Çünkü Kayseri'de yapmış olduğu icraatları biliyorum. Takip ediyorum onları ama Ankara'da Yavaş'ın yaptığı bir belediye başkanlığı yaptı Beypazarı'nda. Başka bir şeyini görmedik onda. Herhangi bir icraatını görmedim. 5-10 tane bir ev restore etmiş. Başka bir şey görmedim yani.
Peki Mehmet Özhaseki'nin daha önce Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapması sebebiyle Ankara'ya aday gösterilmesi eleştirilmişti mesela.
Hı.
Ne alaka?
Ankaralı olmadığı için eleştirilmişti. Evet. Ama biz Gökçek de Ankaralı değildi. Antepliydi biliyorsunuz.
Ama hani uzun yıllar Ankara'da yaşamış bir insan.
Ankara'da yaşamış ama o da Antepliydi. Ankara'ya güzel hizmetler verdi yani. Ben bir görüşüm o taraf. <laughs> Anladınız yani.
Anladım. Peki şöyle bir durum oluşursa, biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde Melih Gökçek'in Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemin artık sonlarına doğru biliyorsunuz bir görevden alma durumu oluştu. Ya şimdi siz daha öncesinde Melih Gökçek'e aday oy vermişsiniz diye düşünüyorsunuz. Bu görevden alma Mehmet Özhaseki'nin başına da gelirse ne hissedersiniz, neler düşünürsünüz?
Biraz yadırgadım daha doğrusu yani. Alınmasından dolayı yadırgadım. Çünkü ben Melih Gökçek'e devamlı oy verdim. 16 sene bana başkanlık yaptı. 16 senedir de oy verdik biz ona. Hizmetinden dolayı verdik yani biz. Başka işlerinden dolayı değil. Ama belki aralarında bir sürtüşme olabilir. Bilmiyorum onu başkanla, Cumhurbaşkanıyla veya kendisiyle. Onların kendi sorunuydu. Onları bilmiyorum ben o yönünü. Ama hizmetinden dolayı oy verdik biz.
Peki şimdi yine buna benzer bir durum, yine bir metal yorgunluğu adı altında bir şey çıkartılıp Mehmet Özhaseki görevden alınırsa ne düşünürsünüz?
<laughs> O zaman var.
Ola ki başkan oldu ya.
Yani inşallah öyle bir şey olmaz yani.
Seçimlerde oy kullanacak mısın?
Hayır. <laughs>
Peki oy kullanmış olsaydın kimi tercih ederdin? Mansur Yavaş mı, Mehmet Özhaseki mi?
Mansur Yavaş. <laughs>
Herhangi bir gerekçen var mı bunun için?
Var bir kere Ankara çocuğu, Ankara bebesi. Ve şöyle yani Haseki AK Parti'den, yani ben pek desteklemediğim bir parti. Çünkü Cumhurbaşkanımız onu destekliyor. Cumhurbaşkanı pek bir işler yapamıyor. Yani diktatör. O yüzden <laughs> yani partiden dolayı.
Ben doğumlu AK Partiliyim. Ben Mehmet Özhaseki'ye vereceğim oyumu.
Neden Mehmet Özhaseki?
Vallahi başımızda başkanımız var. Bunun hatırı.
Yani Erdoğan'dan dolayı mı?
Evet. Başka yere vermem.
Ya şimdi şöyle varsayalım, atıyorum mesela Erdoğan'dan dediniz ya. Varsayalım şimdi Mehmet Özhaseki Kayseri'de çok başarılı işler yaptı, biliyoruz bunu. Ankaralı değil gerçi, onu öyle bir dezavantajı var ama
Ya onu bırak. Bizim Ankara güçler de böyle laf ettiler. <laughs> Ben Ankara güçlüyüm. Yarın maça gideceğim. Ankara güçleri böyle bir Kayseri bilmem ne razı olmadılar. Ama çalışmış bir insan yani. Ben ona veririm oyumu.
Mansur Yavaş hakkında fikriniz nedir?
Ya onun ne olduğunu ben içinde HDP şu bu olduğu için ben o İYİ Parti olduğu için onları oy vermem. HDP olmasa içinde belki düşünürüm.
HDP yok ama
Veriyor, destekliyor. O öyle gibi de destekliyor.
HDP'nin kendi adayı var Ankara'da.
Olsun. Onlar hikaye.
Vallahi sonuçta geçmişte yapılan bir sürü hata var. O hataları düzeltecek birisi gelsin. Ama kim gelirse gelsin.
Şimdi ben vatandaş olarak 3 yıldır kira yardımı alıyorum. Vicdanım sızlıyor benim. Ortada hiçbir şey yok. Kayaç'ta gecekondum vardı, yıktım. 3 yıldır bu devlet, bu Büyükşehir Belediyesi bana kira ödüyor. Ama ortada hiçbir şey yok. Daha kaç yıl ben kira alacağım onu bilmiyorum ama vicdanım sızlayarak alıyorum. Yani bu hataları düzeltecek birisi gelsin, kim gelirse gelsin.
Ne düşünüyorsunuz peki iki isim arasında? Mehmet Özhaseki, Mansur Yavaş.
Vallahi ikisi de değerli insanlar. İkisi de değerli insanlar. Yani ben şu anda %50 %50 görüyorum.
Sizin kişisel olarak kararsız mısınız yoksa
Ben şu anda kararsızım, evet. Yani bana proje üretecek birini arıyorum. Yani ben gibi insanları senin vergini, Büyükşehir'e verdiğin vergiyi bana kira olarak veriyorlar. Ve Mamak tarafında ben gibi en az 5000 kişi var. Ve bundan da eminim. Yani bu yüklerden belediyeyi kurtaracak birisi gelsin.
Kesinlikle Mansur Bey'i destekliyorum. Özhaseki Kayseri'den sanırım Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Ankara'ya geldi. Yani Kayseri ve Ankara çok farklı. Kültürel olarak da çok farklı. Ankara çok daha geniş çaplı düşünülmesi gerek. Özhaseki uygun değil Ankara için.
nasıl sonuçlanacaktır peki? Ankaralılar tercihini nereden yana kullanacak? Bir öngörünüz var mı?
Ankaralılar evet bir önceki seçimde de tercihini Yavaş'tan Mansur Bey'den yana kullandılar. Ama hepimizin bildiği, aşina olduğu hiledir, şudur budur ayyuka çıktı bunlar. Mansur almıştı aslında öncesinde de Mansur Bey. Şimdi yine Mansur Bey alacak. Kesinlikle Mansur Yavaş alacak.